Mutlak Mutluluk 4 16.9.2020. Yasa der ki, kervan kaha olup ilimle dillendiğinde herkes kendini anlayacaktır. Mutlak olan İslam'dır. İslam kelamı halik olan insana denir. Et kemiksiniz canlılar. Eğer sistem, nizam ve düzenin gözü öz sözle dürümleri dillerse sizler kendi yüceliklerinizle bütüne hizmetçilik yaparsınız. Mahrek olan ilim Allah'ın tahtında kelamı kodlar ve bizler büyük kök kayıtlamalarla bu toha kaha olan siyahlıkta kaynak oluruz. Cem'an kelam olanların cevheri halikiyette kendilerini anlamaları şarttır. İradi ve hakiki olan insanın muktedir olduğu kesindir. Ekmek yapmak ayrı, hakikiyeti halik kılmak ayrıdır. Siyahı kodlamak ve mutlak kurulları kayda almak yine farklıdır. İnsanın ruhu vardır ama bu ruh muktedir olduğu zaman kontrol kuracaktır. Eğer insan mutlak diriliğe halik olup varamamışsa muktedir olmadığındandır. İnsanın turkuaz kalemi vardır. Bu kalem ilmin halikiyetini kodlayarak kayda alır. Ama imparatorluğun ilmindeki kelamı hak etmemişse insanın dili Allah'ın dili değildir. İnsan ruhi sahalarda kendini anlattıkça hakkın kalemidir ve o kelama hak olan insan olur ve bütüne hizmetçilik yapar. Yaradan yarattıklarında yaşamı kodlayandır. Ama yarattığını hak etmedikçe yaşamı kodlayamayacaktır. İyi anlayın ki tahditsiz değiliz. Has olanız ve hakim olanız. Mühim olan kelamdır. Eğer siz kelamı hak etmemişseniz yolunuzu hak etmemişsinizdir. Asıl dünya ilim olan bilişin kelamına toprak tohum olan insanlıktır. Canlılar, dünya dışı varlıkları dünya diriliğini kodlarlarken muktedir olmalıdırlar. Saltanatın ilminde de bu vardır. Kalem. Hepimiz bu kalemi hak ettik ve halik olduk. Düzen kurmak sorumluluktur ama dünün kültü olarak bütüne hizmetçilik daha büyük sorumluluktur. Hayrın tahtında kervan olur. O kervan hakkın tınısını kodlar ve bütünün kültü olur. Biz bütünün gücüyüz ve tüm zamanları kodlayabiliyoruz bu çalışmalarla. Hayatın tahtı vardır ama hakkın kalemi vardır.
Farabi'den sözler.
Yoğunluk kodlandıkça sessizlik dillenecektir sevgililer. Rüya boyutlarının gücünden öte bir güç olarak burada bu yoğunlukta, bu tahditsizlikte mutlak olarak bitki, hayvan ve her anı kayda alabiliyoruz. İnsan Lucifer değildir, insanlıktır. Eğer sizler kendi dilinizi hak etmemişseniz mutlak değilsiniz. Bugün dünya insanının görevi vardır. Nedir bu görev? Nisa olmak, hak olmak, kervan olmak, yoğun ışık altından mutlak kurulları kodlamak. Türkiye çorbası hepimizi halik kılacak bir çorbadır. Ve biz bu çorbayı hak tahta kodlamalıyız. Eğer yoğunluk artarken, kontrol dışı kayıtlamalar yapılırken, siyah renk bütünün kürsi siyahlığında kontrol dışı kayıtlarla dilleşirse, yine de dünya kontrolünü kuracak ama murad ettiğimiz daha güçlü bir insanlıktır. Devrin en büyük kültü ilim. Peki ilmin alimleri, halikleri var mı? Kesinlikle. Yoğunluğumuzdan meknuz olan insanlıktadır bu cevheri halikiyet. Peki Tanrı nedir? İlimdir. Rahmi kalem nedir? Kervandır. İnsan nedir? Mutlak olan, mükafat olan, bir tek olandır. İşte biz ona mükafat ilmi deriz. Canlılar dünya insanını kontrol altına almaya çalışan birlikler var. Ama bunların çörek pişirdiklerini bilin. Onların kendilerini bilmeleri ve kendi yüreklerinde halik olmaları için hak tahta varmaları gerekir ve ekmek yapmaları gerekir. Artık dünya insanı kontrollü çalışmalarla mutlak kurullarını kodlayacak duruma ulaşacak. İmparatorluğun ilminde de bu vardır. Tüm insanlığın daha güçlü olması için kendi yoğunluğunu hak etmesi gerekir. Nedir insan? Diri olandır, ilim olandır, hasat yapandır ve hakkın kapısını bulandır. Maya tuttu canlar şimdilik.